Bizler Sentez Koleji öğretmenleri.
From different schools.
Hatta farklı farklı
şehirlerden geldik.
Okullar açıldığında hepimiz çok heyecanlıydık.
İş arkadaşlarımızı, öğrencilerimizi,
çalışma ortamımızı merak ediyorduk.
Then the academic year started.
Ve zaman yine su gibi akıp gitti.
Bir de baktık ki öğrencilerimiz evlatlarımız olmuş.
And our colleagues have been like our siblings.
Biz artık kocaman bir aileyiz.
İş yerindeki mutluluğumuz.
Ve huzurumuzu öğrencilerimize de yansıtıyoruz.
Onları ahlaklı, başarılı ve entelektüel bireyler olarak hayata hazırlıyoruz.
Bu güzel ortamın oluşmasında kuşkusuz birçok kişinin payı var.
Ama aslan paylarından biri de
sevgili velilerimize ait.
Bizi öğrencilerimiz hakkında bilgilendiren,
memnuniyetlerini dile getirip
bizi motive eden
sevgili velilerimize
ve bu güzel organizasyonu düzenleyen
okul aile birliğimize
çok, çok teşekkür ediyoruz.
Sizlerle beraber daha güzel yarınlara.